Merhaba değerli takipçiler. Böyle bir papatyamız var. Beyaz papatya çok güzel açıyor baharda. Böyle çok güzel olmuş. Bu da büyüdü. Bunu atmışlardı, hatta ölmüş diye atmışlardı çiçekçiler. Ben bir deneyeyim dedim. Bir diktim bunu. Böyle bir coştu. Yani bitki yaşatanın elinde. Ölmüş diye atmışlardı böyle. Veya gövdesi. Bunun yanında bir tane yine ıtır var. Çok güzel, şunun gövdesine bak. Ana gövde oluşturdu. Çok güzel. İki dal var, kök vardı bunun dibinde. Bir bu, bir de bu. İkisi de beyaz. Onu atmışlardı. Bunu bir güzel diktim. Ağaç gibi oldu maşallah. Çok da güzel yeşerdi. Beyaz papatya o kadar güzel açıyor. Ya bunu da aldım yine marketten. Çiçeklerini kestim. Bunun ismi neydi ya? İsmini unuttum bir anda. Kasımpatı diyorlar, evet. Yine bir afra bitkisi dışarıda olduğu için tavuklar böyle yapraklarını falan yiyorlar. O da öyle işte arkadaşlar, neyse.